Fena rüzgar var arkadaşlar. Benzinlikteyim, yemek molası verdim. Acayip bir rüzgar var. Öyle böyle değil. Şu öğünümüzü yapalım. Yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ofisten eşyalarımı aldım. Evden eşyalarımı topladım. Birkaç günlüğüne İstanbul'dan kaçıyorum. Daraldım. Yarışmaya az bir zaman kaldı. Enerjim düşük bu arada, kusura bakmayın. Düşük kalori ve mental yorgunluktan dolayı birazcık enerjim kötü olabilir. Bunun için şimdiden kusura bakmayın. Arabadayım, öğünümü yapacağım. Nereye doğru gidiyorum onu söyleyeyim. İzmir'e gidiyorum. Bir tane apart kiraladım. Daha doğrusu Gülşah benim için buldu bir apart. Orada kalacağım birkaç gün. Orada antrenman yapacağım. Ertuğ'la buluşacağız büyük bir ihtimal. Orada antrenman yaparız, biraz muhabbet ederiz. Normal zamanlarda yapmam gereken şeyleri özledim. Şu an diyetten dolayı bunları yapamadığım için biraz eksikliğini hissediyorum ve çok sıkılmış gibiyim açıkçası, öyle söyleyeyim. Çok uzun zamandır diyetteyim. Gidecek olduğum bir yarış vardı, erteledik. Diyet süreci devam etti. Şimdi tekrardan çok yoğun işlerimiz. Onlar bir yandan, kendi yarışmacılarım bir yandan, kendi yarışmam derken biraz boğulmuş hissediyorum. Bundan dolayı uzun yol yapıp bir an önce kaçmak istedim İstanbul'dan ve İzmir'e doğru yola çıktım. Buca'ya gidiyorum. Bir yemek yiyeyim, kendime geleyim. Vlog çekiyorum çünkü bir günüm nasıl geçiyor vlog videosunu çok beğendiniz. Özellikle bu videolardan lütfen çek çek dediğiniz için elimden geldiği kadar bu son zamanlarda vlog çekmeye çalışacağım. İşte sabah kardiyo rutinim, mekik antrenmanları, akşamki antrenman sistemi neyse bunları size aktarmaya çalışacağım. Uzun yolu seviyorum. Özellikle de gündüz olunca. Gece bu aralar bitkin olduğum için uykum geliyor. Sersemliyorum, enerjim çok düşüyor, dikkatsizlik oluyor. Bundan dolayı gündüz uzun yolları tercih ediyorum. Dün gece çıkacaktım yola, o yüzden vazgeçtim. Daha önce böyle uzun yollarda birkaç kere kaza tehlikesi çok atlattım. Uykum geldiği için beş kere böyle direksiyon kontrolünü kaybettiğim oldu. Hemen sağa çekiyorum artık. Bir on dakika uyumak gerçekten kurtarıyor durumu. Bir on dakika uykuyla bir üç beş saat uyumuş hissiyatıyla toparlanıp yeniden aynı enerjiyle devam edebiliyorum. O yüzden Allah korusun, dikkat edin. Eğer siz de uzun yol yapıyorsanız veya kısa yolda da olsa uykunuz varsa çekin sağa, beş dakika uyuyun. Hiçbir şey kaybetmiyorsunuz gerçekten on dakika erken gitmeye çalışmayla. Hemen yenileniyor vücut ve aynı beş altı saat uyumuş enerjiyle devam edebiliyorsunuz yola. Şimdi çok fazla laf kalabalığı yapmayayım. İzmir'e doğru gidiyorum. Bugün bir antrenmanım var, bacak. Dün gece kardiyo yaptım. Bu sabah gene kardiyo yaptım ve gene bacak <laughs> antrenmanım var. Gene denk geldi bunlar üst üste. Bölge ne çalışacağım ertesi gün deyip kardiyoyu benim düşünmem gerekiyor ama bu ara biraz diyetten dolayı dalgınlık var. Bunu düşünemedim. Çok yıpranacağımı sanmıyorum ama bakalım, yapamazsam bacak başka bölge yapacağım. Şimdi Ertuğ abiyle konuştuk. İzmir Buca'da bir McFit ayarlamış galiba. Orada antrenman yapacağız.
Ondan sonra da ben herhalde giderim aparta yerleşirim. Bir kafeye geçip programlarımı yapmam lazım. Bugün teslim etmem gereken birkaç program var. Okumam gereken raporlar var. Değişim görselleri var. Onlara bakacağım. Ondan sonra da yatarım. Yarın güzel bir güne uyanmış oluruz diye düşünüyorum inşallah. Şimdilik yola devam. Ertuğ Evrekli ile beraber antrenmandan çıktık. Sorun yok abi.
Tavuk işi. Izgara tavuk duble. Gün oldu.
Antrenmanı bitirdik.
Kullanmıyoruz. E, kullan.
Antrenmanda video çekemedim bu arada. Telefonla birkaç sahne çektik ki en azından içeride ne yaptığımızı görün diye. Bacak antrenmanını hızlı yapıp çıkmak istiyoruz çünkü acayip kalabalık.
Gerçekten kondisyon ve formu efsane. İnşallah bu sene kesin pro kartı getirecek bize.
Çok yorulduk. Çıktık. Bugün bacak günüydü. İkimizin de denk geldi. İkimiz de bacak yaptık. Şu an bir kafeye geldik. Biraz muhabbet edeceğiz. Benim de öğünüm burada. Abi bir şey demek ister misin?
Vallahi hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen kaç gün buradasın?
Valla ben beş gün kadar, dört beş gün kadar burada kalacağım. İnşallah güzel bir birlikte zaman geçirir, iyi antrenmanlar yaparız diye düşünüyorum.
Sen de kafa dinlemek için buraya kaçtın, doğru mudur?
Kesinlikle. Ya bazen gerçekten Demirci'de çok fazla sıkılıyoruz. Buraya gelmek bizim için çok iyi bir değişiklik oluyor. Hem de farklı salonlarda biraz antrenman yapmak gerekiyor. Sen de biliyorsun.
Değil mi? Makine değişmesi bile iyi hissettiriyor bazen.
Kesinlikle öyle.
Eyvallah. Bugün mesela McFit'te kullandığımız makineler çalışmadığımız makinelerdi. Bazılarının açıları çok güzeldi. İyi vurdu.
Direnç genellikle direnç ağırlıklı bir antrenmandı. Gayet verimliydi bence.
Gayet güzel geçti. Çok zor oldu ama aparta geldim. Arabadan buzdolabını taşıdım. Şimdi yarınlık yiyeceklerimi ayırıp kalanları buzluğa atacağım. Bunları da alacağım bozulmasınlar diye. Bu yarınki karbonhidratım. Yarınki badem ezmemin yarısı. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Yeşil yapraklı sebzeler çok uzun dayanmıyor. Özellikle dondurucuya attığınız zaman ömürleri bitiyor direkt. Çıkardığınızda yumuşacık ezilmiş halde çıkıyorlar. Daha uzun gitsin diye iki üç günlük olan yemeklerimde genelde işte domates ve salatalık ekletiyorum ki bozulmasınlar diye. Leziz Diyet'ten öyle istedim yemeklerimi. Mesela bunlarda hep domates ve salatalık var. Marulu yarın alıp ben keseceğim ya da sebzeyi alıp sonradan ben ekleyeceğim. Şimdi bunları dondurucuya atmayacağım ki buzlukta değil, alt tarafta dursunlar ki yarın onları kullanabileyim ya da diğer günler. Bu bir gün, bu iki gün, dolapta üç günlük var. Üç günlük daha yiyeceğimiz var. Sadece pilavımız eksik. Bunu da burada ocakta yaparız. Bunlar da diğer günlerde kullanacak olduğum tabletler, tuzlar, detox fit ürünlerim. Yavaş yavaş düzeni kuralım. Kilit noktasının beslenme olduğunu ve yanımda bir buzdolabı taşıdığımı, yemeklerimin bozulmaması için dikkat ettiğimi görüyorsunuz. Yarışma sürecinde maalesef bu işler böyle. Bozmamanız gerekiyor. Full disiplinli gitmeniz gerekiyor. O yüzden şu eve bir bakalım ya. Hiç bakmadım.
Tuttuğumuz apart böyle bir yer. En azından klima var. Güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Bir an önce uykuya geçmem lazım. Aslında vlogu burada sonlandırayım. Yarın görüşürüz. Çok fena yorgunum. Herkese iyi geceler. Yarın görüşürüz. Sabah saat şu an dokuz buçuğa geliyor. Kardiyo için hazırlanıyorum. Şimdi McFit'e kardiyoya gidiyorum. Geldiğimde kahvaltı. Sonrasında acil mesai yapmam lazım. Şimdi acilen kardiyoya gidelim işi uzatmadan. Arkadaşlar McFit kardiyo için geldik. Kemal var yanımda.
Merhaba.
Şimdi markete gittik. Sodayla su aldık. Şimdi kardiyo gideceğiz. Ertuğ abi yukarıda mı?
Gelmiştir o şimdi.
Ertuğ abi yukarı çıkmış bile.
Yok bak şimdi yeni geliyor orada.
Ha, arabası bu.
Ha bak yenge de bak orada.
Aa bak arabası yeni geldi. Tamam ben çantayı alayım kanka. Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
İyidir sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim. Hızlı bir kardiyo yapalım mı?
Nasıl gidiyor?
Hızlı.
Hızlı yapalım. Çok hızlı.
Ha, hızlı.
Hayır.
Hadi o zaman. Dikey bisiklet yapıyorum çünkü WhatsApp'a cevap vermem gerekiyor. Telefonuma bakacağım. Ertuğ da arkada kardiyo yapıyor şu an. Yarım saat burada telefonu cevapladıktan sonra ben de rampada koşu bandına geçeceğim. Hadi bakalım. Arkadaşlar şaftım kaydı. Çok açım. Gene aynı şeyi yaptık. Dün sabah bir kardiyo, gecesinde bir kardiyo, bacak antrenmanı ve bu sabah tekrardan bir kardiyo üzerine kalça antrenmanı yaptık. Bunu hep yapıyoruz. <laughs> Güzeldi. Şimdi çıkıp bir an önce kahvaltı yapmak istiyorum ve bir kafeye geçip programlarımla çalışıp kendimi boşa çıkarmak istiyorum. Ondan sonra da güzel bir antrenman videosu, İzmir'in havasını, tadını, suyunu tadıp biraz rahatlamak istiyorum. Bakalım Ertuğ abi de bitirdi. Şimdi çıkıyoruz salondan. Ufak bir market alışverişi yaptım. Şimdi acil yemeğimi yemem lazım. Şekerim çok düştü. Evet, yemeğimi ısıttım. Bunu bir gömelim. Ondan sonra hemen çalışmaya başlıyoruz. Şimdi çıkıyorum, programlarımı yapacağım. Kafeye geçiyorum. Ertuğ abi de bugün diyet sushi yaptırıyormuş. Antrenman öncesi yükleme yapalım mı dedi. Dedim ağzın neler söylüyor. Çok güzel. Yeriz tabii dedim. Şu an form bu şekilde. Az önce bir ufak oynama yaptım. Yarışmaya da ortalama bir otuz beş kırk gün falan var. Yani gidişat kötü değil, güzel.
seksen parça yaptım. Yiyebilirsin. Al ye abi.
seksen parça mı yaptırdın?
Aynen aynen al ye abi.
<laughs> Arkadaşlar evet, sushilerimizi yaptırmış Ertuğ abi. Bunu özel yaptırmış. İçine krema da koyuyorlar dedim. Koymamışlar.
Aynen yok. Hiçbir şey koymadılar. Krem peynirsiz.
Krem peynirsiz seksen adet light sushi yaptırdık.
Tamamen light. Yarışmaya uygun.
Bir tek susam var üstünde bize birazcık acaba yapabilecek olan şey onu.
Sıkıntı yok. Susamları ben yerim ya.
<laughs> Onun haricinde şu an sushi gördüm, yüzüm güldü yemin ediyorum. Arabaları bıraktık, tek arabayla gidiyoruz şu an. Bir tane Çınaraltı'nın içinden geçip bir tane kafeye gidiyoruz deniz kenarında. Biraz orada mesai yapacağız. Ben de o da çalışacak. Sonra sushi yiyeceğiz. Burada kaç gram karbonhidrat vardır?
Vallahi herhalde bayağı vardır. yüz elli iki yüz gram vardır rahat.
Bu elimdekinde değil, genel poşette.
İşte toplamda da toplamda da üç yüz gram falan vardır herhalde tahmin.
He, toplamında. Çok da bir şey yokmuş. Yani üç yüz gram benim dişimin <laughs> kovuğuna <laughs> anca yeter. Evet, şu an sahildeyiz. İnciraltı sahil. İzmir'e benim iki ya da üçüncü gelişim. Öyle çok fazla gezmeye değil, genelde iş odaklı ya da ne bileyim kamp için falan. Hani böyle şehrin içinde değil, genelde şehrin dışında kaldığım bölümler oldu. Şehrin içine de sık sık gelir miyim? Artık gelirim diye düşünüyorum. İzmir'i sevdim. Belki ileride buraya taşınabiliriz bile. Hiç belli olmaz. Gülşah da burayı çok sevdi. Şimdilik öyle bir kafeye geçip şu şuşileri gömelim kardeşim. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Abi sırtından kamera görüntü alamıyor. Biraz kıyıya kayar.
Tam, tam antrenman öncesi yükleme.
Vallahi öyle.
Abi bunlar temiz bu arada. Bunların üstünde hemen hemen hiçbir şey yok.
Artık olsa da <laughs> artık şu an hiç düşünmüyorum.
Sevabıyla günahıyla mı? Gü, gü.
Av, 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 av. Kral sensin, tamam. Sensin kral.
O yüzden hafif kilolar kaldıracağım.
Ben sana kendi alıştığım güzel strap'imi verdim.
<laughs> Tamam, senin strepinle yapalım abi. Şimdilik öyle. Akşamki antrenmanda görüşürüz. A V M'ye geldik. Biraz bilgisayarda çalıştık. Şimdi bowling'e geçiyoruz. Bu arada tabii ki yemek yeme iddiasına gireceğiz. Öyle çok büyük bir iddia olmayacak. Optimum A V M'deyiz İzmir'de. Biz böyle <laughs> bayramda dışarı çıkmış para harcayan çocuklar oluyor ya. İşte ne görseler oynuyorlar, yiyorlar, alıyorlar. Biz hiçbir şey yiyemiyoruz, içemiyoruz ama en azından bir bowling oynayalım. Bir yerde oturalım, çalışalım. Şekersiz şeyler içelim. Sürekli bunları yapıyoruz. Abi ne yaptın? Giydin mi ayakkabılarını?
Giydim. Çok güzel.
Yakışmış. İddiaya neyine oynuyoruz?
Sen ne dersin?
Güzel bir yemeğine.
Yapamayacağız ki abi. Tandır, tandırına falan.
Olsun şimdi. <laughs> Şimdi he.
Bir koyun, bir kuzu.
O zaman şöyle yapalım. Madem tandır bizi çok etkilemeyecek. Buradan çıktığımızda yenen güzel bir tandırı gömsün. Yenilen de ödesin. Tam anlaştık. O zaman ayakkabılarımı giyeyim ben. Şu an atışını yapıyor.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Aa. <laughs> İlk atış karavana. Güzeldi. Tabii ki benim topum yeşil. Şimdi yeşilden bir hafif mi bu? Evet hafif. Heh, işte bu. Aa, ben de çok kötü attım ha. Aynı. Bizim ilk atışlar çok kötü ya. <laughs> Oo çok iyi. Çok iyi. <laughs> Oo, çok iyiydi be. At. <laughs> Çok iyiydi. Ha, ulan be. Vurdu. Evet. Double. Ben oyunu bitiren can alıcı hamleyi yapayım. Şu siyah ağır topla geliyor. Şunun tekrarını izleyelim. <laughs> yüz ikiye seksen yedi. Evet, oyun biter. Evet, tandırımızı yiyoruz arkadaşlar. Abi kesene bereket.
Afiyet şeker olsun. Gayet lezzetli.
Ben daha bakacağım şimdi tadına. Arkadaşlar tandırı kazandığımı düşünüyorum. Gayet güzel duruyor. Hadi gömelim. Arkadaşlar bowling'deki zaferimden sonra ye <laughs> yemeğimizi yedik. Şimdi antrenmana geldik. Metroflex'ciyim değil mi?
Aynen.
Aynen.
Alsancak.
Alsancak Metroflex'ciyim. Geçenki videoyu çektiğimiz yerdeyiz. Sevdik burayı. Bakalım kanat sırt kol antrenmanımız var. Her şey yolunda, güzel bir antrenman yapalım. Antrenman.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi biraz fotoğraf çekeceğiz, poz çalacağız. Hulk'un önünde, şuradaki canavarın önünde.
Ne yaptın ya? Kal öyle.
Evet. Bravo. Sert.
Huh, haydi gidelim. Salonu kapattık, gidiyoruz. Haydi abi. Evet arkadaşlar, antrenman bitti. Eve geldik. Eve geldim daha doğrusu. Biraz program yapmam lazım. Şimdi program yapacağım. Sonra yatıp dinleneceğim. Yarın tekrardan kardiyoya gideceğiz. Güzel bir antrenman oldu. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, günaydın. Biraz enerjim düşük. Kardiyodan geldim. Çünkü iki gündür kabızım. Onu çözmeye çalışıyorum. Şimdi market alışverişi yaptım. Kayısı aldım. Kayısı çayı aldım. Karbonhidrat biraz yemeyeceğim. Biraz sindirim sistemim rahatlasın çünkü rahatsız etmeye başladı. Bunu çözdükten sonra karbonhidrat yemeye devam edeceğim. Kabızlığı çözdükten sonra herhalde sistem rahatlayacak. Çünkü sulandı vücudum. İlk geldiğim gün buraya çok iyiydi form. Şu an sulu, bir iki kilo fazla geliyor kabız olduğum için. Onu bir çözelim. Ondan sonra da formu toparlayalım. Abi günaydın.
Günaydın Mustafa, nasılsın?
Çok şükür iyi bir uyku <laughs> çekebildim bugün. Arkadaşlar herkese selam. Bugün dönüş günüm, burada son günümüz. Güzel geçti. Ertuğ abiyle burada zaman geçirdik. Güzel bir hafta geçti. Keyifli bir vlog olduğunu düşünüyorum. Tabii ne kadar iyi çekebildim onu bilmiyorum. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abi söylemek istediğim bir şey var mı?
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Eyvallah. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.